Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Süper Babaannenin torunu Mustafa. Bugün babaanneme 10 tane soru hazırladım. Birbirinden güzel ve sizin sorduğunuz, benim kendi hazırladığım sorular. Babaanneciğim, sorulara başlamadan önce nasılsın? İyi misin? Hayat nasıl gidiyor?
İyiyim.
Bir konuş.
Öncelikle kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün torunum bana soru hazırladı. Bakalım nasıl bir cevap vereceğim. Hep beraber görelim.
İyi babaanneciğim, işte günlük hayatından bahseder misin?
Hı.
Ne yapıyorsun? Sabah kalkıyorsun işte.
Günlük hayatımızdan akşama kadar oğlum nasıl ya, sabah kalkıyoruz işte.
Akşama kadar.
Kahvaltımızı yapıyoruz. Ev işleri günlük hanımların bitmiyor zaten. Bulaşıktı, temizlikti diye. Öyle işte. Vaktimiz uğraşmayla, bir de zaten virüs olduğu için iyice eve kapandık. Kendimize uğraşları yapıyoruz işte. Bir şeyler yapıyoruz yani. Babaanne boş durmuyor zaten. Süper babaanne bildiğin gibi.
Evet.
Habire arayış peşindeyiz.
Evet, boş durmuyorsun zaten.
Boş durmuyorum.
Biz de biliyoruz.
Evet.
Ben de babaannemin çektiği videoların montajlarını yapıyorum zaten. Babaannem günlük video yapıyor diyebiliriz. Her gün bir tane video çekiyor.
Evet. Evet.
Nerelisin babaanne?
Çorumluyum oğlum.
Çorum'un neresinden?
Salur köyünde.
İyi, güzel.
Hı.
Biraz daha seni soracağım. Bunlar işte başlama pasları falandı. Şimdi gerçek sorulara geleceğim.
Evet, bu soruyu sorduğunda güzel oldu. Merak edenler vardı belki de arkadaşlardan.
Evet, nerelisin diye Malatyalı mısın diyenler de oldu.
Evet, nerelisin diye arkadaşımızın birisi de Malatyalı mısın teyze diyordu. En azından öğrenmiş oldular nereli olduğumu.
Neden YouTube'a başladın?
YouTube'a neden başladım? Ne bileyim bir hoşuma gitti. İzledikçe hani arkadaşlar izledikçe hoşuma gitti. Dedim ben de bir yapayım, bir başlayayım dedim.
Ben de bunu yapayım dedim.
Ben de yapabilirim dedim. Niye yapmayayım dedim.
Güzel.
Öyle bir hevesle başladım.
Peki kimin videosundan heveslendin de hani kimden gördün de ben de buna başlayayım falan dedin?
Vallahi nasıl diyeyim yani akrabalardan gördüm ilk önce. İlk önce öyle dedim ben de bir zaten ilk videomda mutfak temizliğiyle başladım ve de yani güzel oldu.
Evet. Kanalın adı neden Süper Babaanne?
Neden süper babaanne? Çünkü hani yaşım 60 olduğu için hani daha bir uygun olduğu için dedim hani yaşıma uygun dedim süper babaanne koyalım dedim öyle oldu.
Güzel. YouTube'dan para kazanıyor musun diye bir sorum daha var. Bunu bayağı kişi sordu. Sana da soranlar olmuştur.
Hmm,
Hani görmüşsündür yorumlarda falan.
evet.
YouTube'dan para kazanıyor musun babaanne?
Daha o seviyeye gelmedik.
Tamam.
Bunu da daha çok soruyorlar. Süper Dede şaka videoları gelecek mi biliyorsun? Neredeyse 2 aydır veya Süper Dede şaka videoları çekmiyoruz.
Neden çekmiyoruz?
Bekliyorlar bizden şaka videoları.
Evet arkadaşlar bekliyorlar. Neden çekmiyoruz? İşte bir o ara virüs oldu. Virüsten dolayı ara verdik şakalara. Ama devamı gelecek.
Evet, doğru diyorsun Yusuf. Hani ben de babaannemgile zaten gelemiyordum.
Evet.
Videoda atamıyorduk gelemediğimiz için.
Evet, sen de gelemiyordun. Evet.
Montajlayamıyordum.
Evet.
Babaannemgile kendileri atamadığı için Süper Dede şakalar falan gelemiyordu.
Onun için de
Normal videolar falan atamaya devam ediyorduk ama.
gelemiyordu. İnşallah şimdiden sonra yapacağız.
Babaanneciğim biliyorsun maske videon senin patladı.
Evet.
400 bine yakın izlendi. Onu da görmediyseniz hala açıklamalara koyarım.
Evet.
Maske videosunun bu kadar izleneceğini düşünüyor muydun?
Maske videosunu yani zaten o zaman daha yeni başlamıştı. Dedim ki bir yapayım. Bir de pratik olduğunu hani bildiğim için o anda hani millet gidip hani çarşıda alamayacağına göre o an için bulunması gerektiği için dedim bir evde bir yapayım, bir deneyim dedim. Yani o da güzel oldu. Gerçekten pratik, hemen evdeki olacak bir pamuklu kumaşlardan, misal paket lastiklerinden falan faydalandım ben. Hani pratik olduğu için evde olan malzemelerden ondan yaptım. O da ve de güzel oldu. Beğenildi.
Güzel. Zaten ilk 3 gün neredeyse bayağı bir izlendik.
He.
İlk 2 gün 200 bin izlenme falan aldık. Neredeyse trafiğe girdik.
Evet.
Hani maske yazdığınız anda babaannemin videosu direkt karşınıza çıkıyor.
Evet. Evet.
Peki maske videosunun ve kendi YouTube kanalının buralara kadar geleceğini düşünüyor muydun? Hani bu kadar ileri seviyeye. Hani biz aile genel olarak düşünmüyorduk hani bu kadar.
Ben de düşünmüyordum. Hani çünkü neden? Hani bu kadar ilerleyeceğimi düşünmüyordum. Gerçekten de yani. Ama hani güzel videolar yaptım. Hani emek, hele emek daha çoktu.
Emek vardı.
Yani bir de benim belli bir yaşı artık yaşı geçtik yani. Orta yaşı geçtik diye bir laf var derler hani atasözü.
Evet evet.
Ne bileyim hiç ummuyordum bu kadar hani video çekeceğim hele. Bayağı da bir videolarım var yani çekilmiş değil mi?
Evet.
Bayağı var videolarım.
Hani şöyle diyeyim, sen maske videosunu paylaşmadan önce, bizim maske videosunu paylaşmadan önce biz aile olarak senin buralara kadar geleceğini düşünmüyorduk.
Öyle yani. Evet.
Ama şu an senin bütün aile olarak tam destek arkandayız ve yanındayız.
İnşallah, <laughs> inşallah oğlum, inşallah. Desteklerinizi bekliyorum.
Takipçilerinden de desteklerini bekliyorsun.
Evet, güzel yorumları alıyorum arkadaşlar. Yorumlarımın cevabını da yazıyorum. Yazanlarınkine cevap veriyoruz zaten.
Peki takipçilerin eleştirileri hakkında yorumun ne biliyorsun sana? Bazı kötü şeyler de diyorlar. Kötü yorumlar da yazıyorlar.
Her yoruma açığım.
Tabii ki herkes istediğini söyleyebilir. Hepsine saygı duyuyorum.
Saygı duyuyorsun. Kendini daha iyi yerlere getirmeye çalışacağız seni. Daha da yerlere getirmeye çalışacağız. Peki getirme hakkında nasıl düşünüyorsun? Hani kendini daha da ileri götürmeyi hedefliyor musun?
Yani daha ileri ona zaman gerekiyor.
Tabii.
Önce sağlık önemli. Önce benim sağlığımın el verdiği kadar yapmayı düşünüyorum.
Evet, hem de bir aralarda tam
Tabii ki. Tabii tabii tabii.
bizim trafiğimizin yoğun olduğu zamanlarda bir hastaneye yattın 15 gün.
Tabii tabii. O evet, o zaman zaten yattım. Ondan sonra zaten bu işte ortalık virüs oldu zaten. Ben çıktıktan sonra da.
Evet.
Yani sağlığım el verdikçe yani bu YouTube'u devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Takipçilerinden ne istiyorsun? Hani sana
Takipçilerimden ne istiyorum? Hangi videoyu istiyorlarsa çekebilirim. İsteklerini de yazabilirler.
yani kısaca isteklerinizi bekliyorsun.
Tabii isteklerini bekliyorum. Zaten biz izleyici benden istemişti. Onu yerine getirdik zaten. O videoyu istemişti, çektim. Yani öyle isteyenler olduğu zaman video yaparız.
İyi, güzel. Bu aralar hani kanalında senden çok Süper Dede'yi görmeye başlıyoruz.
Evet.
Bunun nedenini öğrenebilir miyiz?
Evet.
Senin kanalın sonuçta.
Benim kanalım sonuçta. Ne eşiminle de yani beraber yapmak daha güzel bir şey. Hem paylaşmış oluyoruz.
Tabii.
Yani eşle yapması daha bir güzel oluyor arkadaşlar.
Evet. Süper Dede'yi buraya alalım mı? Ona da birkaç şeyler soralım mı?
Tabii ki isterse gelebilir.
Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, Süper Dede de geldi. Dedeciğim, babaanneme az önce soru sordum. Sen uyuyordun.
Hı.
Sorular sordum 10 tane. Seni de konuştuk hatta. Seni de çağırdık. Anlatır mısın işte YouTube'dan babaannemin buraya kadar gelmesini biliyor muydun yani? Tahmin ediyor muydun veya inanıyor muydun? Babaannemi başta desteklemiyordum maske videosu patlamadan önce. Neden desteklemiyordun falan. Bunların bütün cevaplarını alabilir miyim?
Şimdi oğlum, babaannem bir şey için, uğraş için uğraşıyordu. Yani
Evet. Doğru.
birilerinden gördü.
Gördü. Ben de yapayım dedi.
Ben de yapayım dedi. Ve yapmaya başladı.
Ve de
Evet.
O ara ben de kendi kendime dedim ki ya ben de bir şeyler yapayım. Ve ev yaptım. Değil mi hanım?
Evet. Ev maketleri var.
Maket ev yaptım. Maketten işte sehpa yaptım kartondan. Böyle bir şeyle uğraşırken o arada da virüs çıktı.
Evet. Videolar aksadı.
He, pek bakan olmadı.
Atamadık. Ben gelemediğim için montajlayamadım. Dediğim gibi.
evet.
Ben de bu arada babaannen yalnız kalıyordu. Ben de yardım edeyim dedim. Beraber bir şeyler yapmaya başladık. Babaannem bir gün bir maske yaptı. O maskede
Bayağı bir patladı. Trafiği kapattı neredeyse bizim
Bayağı evet
o
kanalımız.
öyle oldu.
maskede bayağı bir ilgi gördü. Ondan sonra da işte maskeydi, bebeydi, efendim ne bileyim değişik bir şeyler yapmaya başladık ve yaptık. Ne bileyim işte.
Evet, o arada işte eşim dedi ki çektiğim videolara ben de katılayım dedi.
Heh.
Artık ne yaparsak, ne yapalım her şeyde artık eşimle beraber yapıyoruz arkadaşlar biz videoyu.
Evet dedeciğim.
Beraber çekiyoruz videolarımızı.
Evet. Biliyorsun hani görüyorsun yorumlarda kötü yorumlar yazıyorlar.
Böyle.
Hani kısaca eleştiriyorlar. Kötü yanlarımız falan söylüyorlar. Durduk yere bir kişi kötü söz söylüyor. Bunlarla ilgili yorumunu alabilir miyim?
Vallahi oğlum her söz iyisi de insanın kendine aittir. Kötü söz de kendine aittir. Kimseye bir şey diyemezsin. Yani onun için biz işimizi yapıyoruz.
Tabii ki öyle de.
O şöyle demiş, öbürü böyle söylemiş. Yani 100 kişinin içinde biri öyle söylemiş, şunu ama çok kişiler de çok beğeniyor. Hele maskelerimize, bebelere, yaptığım bebelere çok güzel ilgi var. Onun için de hiç şey değil oğlum, mühim değil onların
Evet. Evet.
Biz zaten yorumları görüyoruz.
söylemesi.
Zaten güzel yorum yazanların da karşılığını veriyoruz. Teşekkür ediyoruz. Yani beğenilerini alıyoruz. Hepsine açığız biz.
Evet dedeciğim, sana bir sorum daha olacak. Babaanneme de sordum. Babaanneme veya sana şaka yapmayı planlıyor muyuz hani?
Tabii canım, o videolarımız şaka.
Babaanneme şaka yapacak mıyız kısaca?
Tabii canım, şakalarımız devam edecek. Biz bu virüsten dolayı şakalarımıza ara verdik.
Tabii canım ederiz şaka. Heh. Biraz heh.
Artık şakalarımız ne istiyorlarsa bize mesaj çeksinler, göndersinler, biz yaparız.
Şunu da not olarak ekleyeyim. Hani sizlere şakalar yapıyoruz ama bunu mesela dedem yapalım. Dedem bu şakayı bilmiyor. Babaannem yapalım.
Evet.
Babaannem bu şakayı bilmiyor. Hani bazılarınız veya daha da çok kişi bunu biliyor diye ama aslında bilmiyor.
Evet.
Şaka.
Tamam oğlum.
Anlıyor olabilirler.
Heh.
Evet.
Ona bir şey demiyorum. Anlıyorsunuz da zaten sonlara doğru.
Tabii.
Ama bilmiyorlar yani.
Ya bak.
Evet. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bugünkü videomuzu soru cevap yaptık. Sohbet ekledik. Diğer hesabı işte konuşma yaptık, sohbet ettik.
Evet.
Evet.
Videolarımızı böyle sona erdirdik.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bakalım. İş.
Unutmayın.
Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara istediğiniz soruyu belirtin.
Evet.
Ben de babaanneme veya dedeme sorayım.
Ne istiyorsanız.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, seviliyorsunuz.
Hoşça kalın.
Seviliyorsunuz.